Ee, Sizce Kanuni ölüm emirlerini kolay verebilen bir kişi midir?
Evet, tabii bu da çok önemli bir soru. Yani oğlunuzun boğdurulmasından bahsediyoruz. Yani bu son derece büyük bir olay. Fakat e, dönemin ruhuyla bu konuyu değerlendirmemiz lazım. Yani şu an için bu çok sıra dışı bir olay. Yani şu an iki bin on üç yılında bir devlet adamının işte yönetimle ilgili herhangi bir problemden dolayı sebep ne olursa olsun oğlunu boğdurtması, öldürtmesi asla kabul edilebilecek bir şey değil. Hele ki demokrasi olan ülkelerde bu e, yorumu bile komik olur bunun. Yani mümkün olabilecek bir şey değil. Fakat dönemin ruhu o şekilde değil. E, o dönemde oğlunu boğdurtmak çok üst seviyede bir şey olsa da birilerini öldürmek ya da ölüm emri kararını vermek düşündüğümüz kadar zor değil. Kanuni Süleyman bir padişah olmakla birlikte aynı zamanda bir maraşaldir de. Bir, birçok meydan savaşı kazanmıştır. Çok önemli bir komutandır. Ee, padişahlığı sırasında birçok ölüm emri vermiştir. Birçok kişinin idam edilmesinin emrini vermiştir. Bunu bizzat kendi gözleriyle de görmüştür. Savaş sırasında kendisi de bizzat savaşmıştır. Bir cengaverdir, aynı zamanda bir askerdir. Yani e, kendisi de bizzat savaşıp ölüm tehlikesi içine de girmiştir. Çünkü öldürülebilir de neticede. Yani kılıç savuruyorsunuz. Karşınızdaki daha yetenekli çıkar, sizi öldürebilir, olabilir. O da birilerini öldürmüştür. Dolayısıyla Kanuni ölüme çok yabancı bir insan değil. Şimdiki mantıkla değerlendirmeyelim. Yani bir meydan savaşı düşünün. Savaş bitmiş ve padişah olarak o savaşı, e, meydanı teftiş ediyorsunuz. Yerde on binlerce ölü, on binlerce yaralı, çığlık çığlığa bağıranlar, kolu, başı, kafası kesilmiş olanlar, top mermileriyle parçalanmış olanlar. Bu sahneyi e, yaşadığınızı düşünün. Yani Kanuni ve diğer padişahlar bu sahneleri çok yaşadılar. Onlar ölmeye, öldürmeye ya da ölüme hazır olmaya çok yabancı insanlar değil. O nedenle e, Kanuni için oğlunun ölüm emrini verebilmek günümüze göre değerlendirilirse, günümüzde bu çok zordur belki ama o dönemde o kadar da böyle zor bir şey değil. Yani o kadar da sıra dışı bir olay değil. Bunu asla e, ne var canım işte oğlunu öldürmüş manasında söylemiyorum. Yani bunu yapabilecek e, duygu ve düşüncelere sahip insanlardı. Çünkü öldürmeye yabancı değillerdi. E, bütün padişahlar gibi Kanuni de öyleydi. Birçok e, ölüm olayını bizzat kendi gözüyle görerek yaşamıştı zaten savaşlarda ve benzeri.